Bu para piyasası fonlarından bir çıkış var görünen. Çünkü buraya bir şey geldi. Ee, özellikle S P K tarafından getirilen bir e, para piyasası fonlarına yüzde on tahvil ve hazine bonosu bulundurma zorunluluğu getirdi. Ama serbest fonlarda bu zorunluluk yok. Ee, bakıyorum yüz milyar lira e, para piyasası fonlarından, para fonlarından çıkmış. Büyük kısmı da bunun e, serbest fonlara, özellikle de kısa vadeli serbest fonlara girmiş vaziyette. Ne dersin? Burası bir seçenek midir? Ee, yani bir çözüm mü buldu piyasa kendince? Nasıl değerlendiriyorsun?
Ben daha öncesindeki vergi artışlarına itiraz etmiştim hatırlarsan. Yani para politikası etkisizleşiyor dediğimde, Merkez Bankası para politikası etkin, etkinliğini yitiriyor dediğimde zaten bunun içinde, parantez içinde stopajların arttırılması ya da mevduat ve diğer T L getirileri üzerindeki vergilerin yüzde ondan yüzde on beşe arttırılması bence hatalı bir uygulama. Çok netim bu konuda çünkü, ya da kendi adıma netim. Ee, bunun yapılmaması gerekiyordu. Yapıldıktan sonra doğal olarak elde edilen net getirinin enflasyona karşı sizi koruyabilmesi için yine baş, farklı çözümler üretilmeye başlanıyor. En azından o vergi farkının daha az olduğu serbest fonlara kayılıyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Ben mesela tahvil fonları Ocak ayında önemli bir getiri sağladılar. Neden sağladılar diye baktığımda içindeki tahvillerin faizleri düştüğü için bir, bir önemli bir sermaye kazancı elde ettiler. O ilk aya yığıldı, sonrasında tekrar normale döndü. Ama Ocak ayı enflasyonu yüksek çıktığı için tahvile de bir satış geldi. Şu anda yani gösterge tahvilde otuz dokuz altmışlarda, işte on yıllıkta yirmi sekiz on sekizde. Onların bir kısmı evet fonlara getirilen bu yükümlülükler nedeniyle getirileri düşünce serbest fona kayıyorlar ama orada da hayat çok farklı bir yere gitmeyecek. Yani onların da ulaşabilecekleri yer çok hızlı değil mi ya? Para piyasası fonu, tahvil fonu, serbest fon diye sürekli bir Türk insanının finansal e, okuryazarlığı herkes tarafından eleştirilir. Ben tam tersine ferasetlerine çok ciddi inanırım. Yani kendi çıkarlarının nerede olduğunu çok iyi biliyorlar ama oradaki de çok uzun süre kalacak gibi görünmüyor. Bana onu da paylaşayım.